Deniz, dalga, gecenin sessizliği ve bir de senin yokluğun. O kadar güzel ki dalgaların sahile vuruşu. Ama sen yoksun. Ben yine buradayım. Tek başımayım. Bir başımayım. O kadar güzel vuruyor ki sahil denize. Evet, sahil vurmaz denize. Dalgalar sahile o kadar güzel vuruyor ki. Belki dediniz sarhoşsun. Ama cümleyi düzelttim. Demek ki hala daha doğru cümleler kurabiliyorum. O kadar güzel ki sahil. O kadar güzel ki yıldızlar. O kadar güzel ki şu an demir alan sahilden gemiler. O kadar güzel ki hayat. Ve o kadar güzel ki gece.